Merhabalar efendim. Şimdi yeni yapılan bir kurulan oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakkallar üzerinden, biz bakkallar üzerinden yapılan yeni tuzak. Bu millete yapılan büyük bir tuzak. Marketlerde indirime gidiliyor. Mesela Ülker Bisküvit grubunda %25 indirim yapıyor. Bizim kar marjımız %22, 23, 24, 25 aralığında. Bizim kar marjımız kadar marketlerde indirime gidiliyor. Ülker bugün ayın kaçı? 13'ü, 11. ayın 13'ü. Ayın 15'inde Ülker çeşitli ürünlerin hepsine zam yapıyor. Büyük 3 harfli marketlerde yapmış oldukları indirimin acısını biz bakkalların sırtından çıkartıyorlar bu millete. Bir yerde indirim, bir yerde bindirim. Ya bir tane devlet yetkilisi de çıkıp da demiyor ki arkadaş hayırdır ya, bu bakkalların suçu ne, günahı ne? Niye günah keçisi ilan ediyorsunuz? Bunları demiyor ya. Acaba o üç harflere bu milletvekilleri ortak mı? Onu merak ediyorum ben şahsen. Ortak oldukları için mi acaba sesleri çıkmıyor bunların? Bizim suçumuz ne? Biz vergi ise vergimizi ödüyoruz. Kira ise kiramızı ödüyoruz. Veresiye ise veresiyemizi veriyoruz. Toplumun siboplarıyız biz. Bizim ayarlarımızla oynuyorlar. Lütfen bir devlet yetkilisi çıksın bana şu soruma bir cevap versin. Neden Ülker Eti marketlerde indirime giderken bakkallarda fiyatlara sürekli zam yapıyorlar? Eti 30 günde bir zam yapıyor. Ülker 45 günde bir zam yapıyor. Şölen 45 günde bir zam yapıyor. Ama bakkallara yapıyorlar. Marketlere yapmıyorlar. Ben bu sorunun cevabını istiyorum.